Aldım onu.
Of of of, bombalar patlıyor abi, bombalar patlıyor. Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas Multiplayer'da e, bir tane server üzerinde oynuyoruz. Bu server'ın linkini oynamak isteyen olursa diye alt tarafta açıklama kısmını koyacağım. Berat ve Faruk'la bir team. Faruk ve Berat, e, Faruk, Faruk ve ben hacker olarak, Berat ise gaspçı olarak oyuna girdik. E, para kasılıp birkaç en azından adam öldürmeye çalışacağız. Çünkü ilk bölümümüz güzel bir bölüm çıkarmayı düşünüyoruz inşallah. Bakalım. yedi saniye sonra hapisten çıkarsak tabii ki.
Ben hala fotoğraf çekmeye devam ediyorum.
Tamam abi, şu an yine bir hacker olarak devam ediyorum oyuna.
Allah adam gelmiş, haberim yoktu ya.
Evet, bir tane araba buldum. O yüzden G P S açmıyor demek. Aa, A T M var burada.
A T M'yi soyabilirsin abi. Ha, öldü.
Dur dur. A T M'yi soy. Oy. Çabuk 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 çabuk.
Yeah.
Aa, bayağı da bir para kasıyorum ha şu an.
Çabuk. elli bin falan geliyor abi.
Ciddi misin? Soyana kadar buradayız.
Aynen.
Ben de ben
yirmi üç saniye daha
Soy kaç.
de benim iki milyon param oldu.
buradayım. Tamam abi, sağıma soluma bakıyorum şu an.
Bir de beş yüz K'ya hesap açmıştım banka hesabı.
Allah Ekber.
Kaç X P veriyor acaba buradan şimdi mesela? A T M'den X P veriyor mu?
Allah bismillah öldüm. A T M'den abi geliyor iki. iki iki geliyor.
iki mi?
Aynen.
Yuh abi, o zaman iki yüz elli X P için bayağı bir soymak lazım bir bankaya girmek için.
Bir de e, takım grubundan biri soyarsa biri geliyor.
Aynen.
Hmm, o zaman şöyle bir şey olsun abi. Aa, yine katılayım ben size. G.
Ya biz video dışında kasarız zaten de bu sadece göstermelik olacak.
Katıl. Evet. Tamam, galiba bitti. Bu kadar.
Abi çabuk bankaya gel. Bunda mısın şu anda?
Katıldım ben şeye bu arada. Evet evet. G P S tıkladım.
Tamam.
Evet, G P S açıldı.
Gruba katıldın mı?
Nereye? Nereye nereye? Evet evet.
Tamam gel. Bir bankaya gel.
Hangi kale çık.
Birinci.
Banka, tamam. Tamam abi.
Ben
Yani bu artık seri haline gelecek arkadaşlar. G T A San Andreas Multiplayer istiyorsanız güzel bir like patlaması gelsin.
Aynen öyle.
Sizden like patlaması bekliyorum bu arada. Roblox ve Minecraft dışında yeni oyunlarımızdan bir tanesi bu.
Şimdi ulan adam bana vuruyor ya. Şaka gibi.
Banka da bayağı bir uzakmış yani.
Abi ne yaptım biliyor musun?
Heh.
Araçtan indim. Abi. <laughs> Dur.
Gel.
G'ye basıp misafir biniyorsun.
Aynen.
Anlatayım abi. Çabuk.
Söyle.
Bas bankaya git. Bankaya git çabuk.
Oha, ne oluyor lan?
Polis geliyor kaç.
Polis mi lan bu?
Evet arkandaki polis.
E, buraya mı gireceğiz?
Çabuk bankaya gir. Hatta bir dakika. Şu aracı biniyorum ben.
Oğlum.
Herkes binsin beyler. Aracı binsin. Binin binin. Bin bin bin.
Oğlum adama bak. Hadi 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 hadi.
Binin binin. Davinis bin.
Çabuk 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 çabuk.
Davinis bin çabuk.
Uçalım gidelim abi hadi. Marketten hemen bir...
Davinis yürü git ya.
Ee, hangi silah daha güzel? Uzi mi?
Ne? Abi A kırk yedi al ya.
A K kırk yedi aldım, okey.
Lastiğimiz patladı bu arada. Polis de bizi takip ediyor.
Oğlum polis mi?
Sıksanız abi. Sıksanıza.
Ben çıkmadan ateş edemem Faruk. Çıkmadan ateş edemem. Silahı çünkü daha yeni aldım.
Davinis. Ne yapıyorsun orada?
Abi hadi ateş edin, şunu öldürün ya.
Bin çabuk bin bin.
Patlayacak patlayacak, araba patlayacak.
Patlayacak evet patlayacak biliyorum.
Abi patladığı zaman uçuyoruz hadi.
<laughs> Binin çabuk.
Ay, atla abi, atla atla atla.
<laughs> Çabuk gelin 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 gel.
Lan oğlum. Puh, ulan Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Abim öldü.
İşlemedi oğlum ya. F'ye bastım, inmeye çalıştım, inemedi ya. Neyse sıkıntı yok abi. Geliyorum ben.
Sıkın şu elemana ya.
Hemen tekrar bir marketten bir silah alayım abi.
Hayır hayır, hapishaneye yatıyor, koru. Attı bile. Slash zirh yaz, A kırk yedi yaz. Ne oldu biliyor musun abi?
Geldim.
Polis geldi böyle artist artist bize.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Buradayız buradayız, gel bin araca. Çarpma lan. <laughs> Hadi bin.
Hadi hadi git git git.
Bin bin.
Alt seviye aranıyorum, alt seviye.
Bin bin biz de. Polis öldürdük. <laughs> Abi ne artist artist yürüyorsun?
Hadi ya. Tamam hadi geldim.
<laughs>
Oğlum elime A kırk yedi aldığım zaman koşamıyorum ya.
Allah.
Çabuk çabuk.
Basıyorum arkadaşlar. Gidiyoruz buradan. Gidelim bir biraz bir yerler soyalım.
Abi yine mi ateş edemiyorum ben ya? Q'ye basınca ateş etmiyor muydu bunda?
Onlar abi sağa sola ateş etme.
Neye basarak?
H tuşu. Eğer sözcüğü
H.
He, bas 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 bas.
Ha desen oğlum ya. Lan oğlum arabanı sürsen arabanı.
Eğer sözcüğü
Tamam tamam sürüyorum. Oyun sefer in araçtan soy şurayı çabuk.
Evet bir A'ya basıyormuşuz.
Soy. İn.
Dur abi dur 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 sakin ol. Sakin ol sakin ol kurban.
Bak biz burayı tutuyoruz beyler. Oyun safı soysun. Bak girme.
Bırakın bana burayı.
Hayır girme. Sadece savun burayı.
Nerede lan? Ah gel bakalım Binko.
Tamam.
Çabuk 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 soyuyorum abi.
Savunun beyler.
Gelsin paralar.
Ben şuraya bir bakayım araç var mı diye.
Abi soyun soyun. Benden size ne kadar gelecek bir söyleyeyim bakayım bana.
Ya bize
Okey.
dört K gidiyor.
beş bin falan geliyor işte. Bizim de fayda, bize de fayda oluyor.
dört K gidiyor.
Binin beyler.
Tamam sıra sıra yaparız abi, sıra sıra.
Polis nerede abi?
Kaçayım mı?
Girdi, girdi, girdi. Çıkma sen, çıkma, biz giriyoruz içeri.
Hadi ya. Silahımı aldım hacı.
Takım çalışması.
Abi elimde de şey yok lan. A kırk yedi yok.
Ben tipimi değiştireceğim. Ben tipim çok kötü olur.
üç, iki, bir, sıfır. Soydum. Bitti. Hemen mekanı kurun abi. Mekanı kurun.
Tamam tipimi değiştirdim.
Beyler bir dakika bir dakika çıkmayın. Marketten hemen silah alacağım.
Çık dışarı abi.
A kırk yedi. Okey aldım.
Şunu bir binelim. Binin.
Neredesiniz?
Bin bin.
Ha. Oğlum söylesene.
Abi slash zirh yaz. Slash zirh.
Lan oğlum oraya mı gittiniz?
Evet.
Allah cezanı vermesin.
<laughs>
E niye basıyorum basıyorum bilmiyor.
Binemiyor musunuz? İki kişilik mi?
Ha iki kişilik galiba. G'ye basıyorum bilmiyor.
Ya öf. Dört kişilik gösteriyor. Neyse ben giriyorum.
Allah cezanı vermesin senin ya.
<laughs> Hadi binin.
Hadi. Evet hadi gidelim dostum buradan. Slash zırh değil mi?
Dur. Bin bin.
Zir.
Evet zırh satın aldım. Ne kadardı lan zırh?
Aynen. Beş bin altı bin bir şeydir.
İyi bari. on bin dolarım var şu an. Pardon yüz iki bin dolarım.
Şimdi abi burayı da ben soyuyorum.
Oo para babasıyım. Tamam abi koruyoruz biz buraya hadi.
Tamam koruyun beni.
Gir abi. Gir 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 çabuk çabuk çabuk.
Girdim.
Ateş etme durup
Bu arada Holy G
Soyuyorum.
dururken lan.
kırk beş söyleyeyim de.
Polis getirmeyin abi. Böyle böyle soyacağız arkadaşlar. Bu bölümde böyle olacak. Ee, hani bir ekip halinde gidiyoruz.
Aynen abi.
Berat nerede bilmiyorum. Ancak diğer videoda e, büyük ihtimal birimiz iki yüz elli skor olacak.
Ben soygundayım.
Gidecek böyle bankayı falan soyacağız. Sonra diğer videolarda polis olacağız.
Aynen abi. Daha çok olayı abartacağız yani. Olayı abartacağız.
Aynen. Hep abartacağız. Ancak sizin like'ınızı göre bunu unutmayın.
İnşallah. Aynen güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar ikinci bölümü için skor kasılıp güzel bir hikaye oluşturmaya çalışacağız sizin için.
Aynen.
Samp'ta. Hadi bakalım. Bu arada gelmek isterseniz de bize Discord'da takip edip aynı şekilde oyuna girebilirsiniz. Yani ne zaman girdiğimizi görebilirsiniz.
Aynen öyle.
Ha, söyledim mi? Bitti mi?
Evet evet bitti. Otobüse mi binsek ne yapsak?
Tamam.
Şurada bir tane daha araba var. Gel şuna gelin.
Bu dört kişilik mi?
İki kişilik mi?
Değil değil, bırak.
Bu iki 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 iki.
Bırak.
Atlayın abi hadi yine.
Binin. Binin binin binin.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Gidiyoruz hadi. Biraz daha polis merkezine girelim mi? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Hadi gir.
Polis merkezine mi gidelim? Adam öldürürüz. Sonlara doğru biraz para kasalım. Skor kasalım, para kasalım. Okey.
Tamam o zaman A T M soyalım abi.
Soyalım abi, her türlü şey soyalım. Fark etmez. Berber merber fark etmez yani. Her türlü şey soyalım.
Okey okey. Önümüze çıkanı soyuyoruz yani.
Aynen abi.
Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Oğlum çıkınca direkt otomatik ateş ediyor lan bu.
Ha.
He, baksana ben ateş etmiyorum şu an.
<laughs>
H'ye basıyorum, içeri de girmiyor.
Bu ne? Uyuşturucu evi girsenize be.
Uyuşturucu evi. Eroinler, otlar burada diyor. Hadi bakalım.
Onu alabiliyorsunuz. Ben ot alacağım. Ot aldım. Tamam.
Ne oluyor lan? Oğlum bu ne?
Nasıl seçiyoruz? Ot. İç. Abi polis geldi. Polis polis polis. Ot içerken yakaladı bizi.
Kim oğlum o?
Ot içerken.
Oğlum öldürdü beni ya. Onur Emre. Hadi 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 hadi.
Çabuk çabuk öldü.
Aa canlandım lan. Kim canlandırdı beni?
Hayır hayır abi taserlıyor. Bayıltıyor seni.
Ot mu bayılttı beni? Ha, o mu taserladı?
Hayır hayır. O taserlıyor, vuruyor.
Polis mi taserladı?
U S B U S B ile vuruyor.
İyi güzel.
Binin hadi.
Hadi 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 gidiyoruz. Ot aldım oğlum boşa.
Ben de ot aldım.
Otu nasıl kullanacağım?
Adam bizi bir baktım ot alırken geldi. Ot slash ot iç yüz galiba.
Abi de
En fazla elli gram.
ot iç.
Ot iç abi elli yaz.
Bileşik mi yazayım ot iç?
İçtim. Aynen ot iç.
Hepsi mi bileşik?
Boşluk elli. Ot iç boşluk elli. Allah. İçtim abi ben.
Kendini mutlu, yüz elli gram otun kaldı. elli gram daha otun var acı. Şu an kendimi mutlu hissediyorum.
Aynen aynen içtim ben. Biraz sallanıyor böyle.
Evet, bir adam öldürmüşüm bu arada. Ölümüm dört olmuş. Sallanıyor mu?
Ha.
Göremiyorum ki kendimi.
Nasıl sallanıyor benim?
Görebilsem. Aa her yer sallanıyor lan.
Evet evet.
Şöyle bir ovalleşiyor yani. <laughs> Hadi hadi çabuk soymaya gidelim bir yerlere.
Aynen. Burada A T M olması lazımdı.
O ne? A T M değil oğlum o.
Sağda varmış.
Hadi devam. Haritada gözüküyor mu A T M'ler?
Evet evet.
Evet, yeşil dolar işareti.
Oo polis kovalıyordu onu.
Gir abi.
Evet abi hadi.
Burada gir.
Bırakın beni, bırakın.
Bekliyoruz biz burada. Abi polis geldi polis.
Nerede lan?
Öldüm.
Çıkayım mı oğlum?
Abi dikkatli ol, ölme. Berat beni al, beni al Berat beni al.
Şu an so
Tamam abi Berat aracımızı almış bizim.
Sizin amacım.
Tamam ben şu an soyuyorum. Kapıya doğru da ateş ediyorum.
Ya hayır yani tam araçta.
Siz yaşıyor musunuz şu an? Hayatta mısınız?
Abi bankaya gelin çabuk.
Adama sık Faruk, adama sık. Öleceğiz.
Faruk ben şu an soyuyorum, geleceğim ben. Siz devam edin. Gerekirse ben bir araba bulup banka geleceğim.
Geçmiş olsun.
Ne oldu, öldünüz mü?
Öldüm.
Yok aracı patlattılar. Berat öldü. Muhabiri öldürdüler.
Öyle hayatta kalan, hayatta kalan Davinis hayattaymış. E Abi sıkıntı yok.
Çatışma çıktı abi.
Ben şu an içeride para soyuyorum.
Abi Berat buradasın, çabuk gel.
dört, üç, iki, bir ve
<laughs> Hiçbir şey yapamam. Kusura bakma, adamda sağım var.
Berat!
sıfır.
Dikkatli olun.
Ara, şu an aranmıyoruz abi ha.
Evet, içeride polis var mı? Dikkat et lan, arabaları var.
Sıkmayın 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 onu, durun.
Tamam. Geri dönelim, sıkalım mı lan? Bomba alalım.
Bu aracı almak için geldik buraya. Gelin.
Hadi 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 go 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 go. Gidiyoruz. Polis merkezinden kamyon çaldık.
Gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Allah, arkadan sıkamıyoruz yalnız ha.
Aynen aynen.
Sadece ayrı çıkıcı sıkacak.
Arkadan senin beynini vururlar yani, dikkatli ol.
Kapak açıp şöyle sıksaydık tak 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 güzel olurdu.
Araba hiç yok bunlarda yani.
Ee nereye gidiyoruz şu an?
Biz gidiyoruz.
Aramıyoruz da.
Soymak için gideceğiz. Biz aranıyoruz abi. Polis aracı çaldık.
Halil atla.
Biz aramıyoruz.
Sen aranmıyorsun.
<laughs>
Biz aranıyoruz. Çık.
Çıktım abi, çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çıksana, ha çıktım.
Soy Dominis bin. Bin.
Gidiyorum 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 abi.
Hadi.
Neredesiniz?
Hayır iyi sen de bin.
Abi şu an bankayı soyuyorum.
Şey, e, Victim'deyiz. Kıyafetçi var ya. Bankanın üstü.
Şu an abi kapıya bakıyorum. Kapı seviyesinde sıkıntı var mı söyleyin bana.
Binin hadi.
Şu an dört seviye olarak aranıyorum.
Dominis.
yirmi saniye dayanın beyler.
Beyler polisler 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 bastı.
Çıkayım mı?
Çıkma sen abi, biz koruyoruz seni.
Abi hadi on üç saniye daha dayanın. on üç saniye daha dayanın.
Tamam tamam dayanıyoruz.
on dokuz yedi.
Sakın beyler. Tamam abi kaçtı, uzaklaştı anında.
Neden öleceğini zannetti?
Üç kişi taradık.
üç, iki, bir. Bitti.
Limuzine bineceğiz abi.
Geliyorum abi.
<laughs>
Tamam geliyorum. Çıktım.
Yerine geç, yerine geç.
Oğlum niye ona biniyoruz?
Biz de geliyoruz hemen.
Çünkü bizim araç gitti. Binin.
Hadi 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 hadi. Limuzine bindik bebek.
Dominic sen de bin bak, bin.
Ha, demek oradasınız. Tamam, yakınız.
Hadi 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 yeni soymaya. Faruk bu sefer de sen soy abi. Biz koruruz.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Hoppala, bunlar ne tarıyor böyle? <laughs> Biliyor musunuz?
Abi A T M'yi soyuyorum ben. Koruyun beni.
Bir arabaya on dokuz gelmiş.
Tamam abi soy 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 soy.
Araçtan inerseniz abi aracınızı vuramıyorlar. Durduk yere patlatamıyorlar yani.
Tamam tamam abi geldim ben. O ne lan?
A T M'yi soyuyorum da koruyun abi beni.
Tamam abi ben bakıyorum sağa sola. Sen git işte hadi soy.
Soyuyorum.
Adamlar bir arabada.
Şu an temiz sol taraf. Sağ tarafa bakın yukarıya doğru. Ben sol tarafa bakıyorum abi. Okey.
Ulan. Neyse bin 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 bin.
Geberteceğiz. Paraları soyacağız. Tamam mı? Bitti mi?
Bitti bitti bin.
Bindim abi.
Güzel gidiyoruz.
Abi hadi gidelim. Çıkartı kafaları.
Çıkartın aynen.
Allahu Ekber.
Abi sen neden boş boş tarıyorsun ya?
Hadi hadi gir.
Çıkın araçtan da koruyun beni.
Tamam abi. Şu an ben şeye doğru bakıyorum. Bankaya doğru bakıyorum.
Şuraya soyun.
Banka yoluna doğru bakıyorum. Tamam deyince Faruk saniye söyle de ona göre şey yapalım.
Abi kısa süre önce soyulmuş burası.
Ne diyorsun ya? Bas geri bas. Bas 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 bas.
Bin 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 bin. Gidiyoruz.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Bas gaza bebek. Gidelim.
Gidiyoruz hadi bakalım. Bu arada Berat abi yine dediğim gibi en fazla videosunu çekmemizi istediği o.
Heh.
Ancak hiç
Ama en
Aynen.
bize takılmayan da o.
fazla ölen...
<laughs>
Nerede o harbiden?
Ya bak Halil'e sorabilirsiniz.
Bilmiyorum.
Bir kere bir arabanın üstünde sekiz kişi vardı. Tamam, ondan sonra öldüm orada. Ondan sonra bir kere daha doğduğumda adam
Lan bankada biz de geleceksin işte, kaçacağız burada.
He he.
olarak var.
Tara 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 tara.
Tara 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 tara.
Aa şimdi dışarıya çıkmıyor.
Ve araba mı?
Aa. Aa o da patlayacak. İkisi de gitti.
Abi gitti. Öldü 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 öldü. Aferin size bebekler.
Tamam bunu da tarayın.
Aferin aferin. H'ye basıyorum bu sefer de araçtan çıkmıyor ya.
Diyorum. Tarayın beyler tarayın.
Mermi mi bitti, ne oldu? Oğlum bıçağı arabanın içinde değiştiremiyor muyuz?
Yok.
Vay anasını ya, arabaya binerken bıçakla binmemek gerekiyor. Dur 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 Faruk dur.
Sonunda araba
Faruk dur bir.
Gel dur in.
Evet, neredesiniz?
Siz de şunu tarayın.
Dur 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 lan, beni al lan beni al.
Tamam tamam <laughs> alacağım alacağım merak etme.
Konum attım, konum konum.
Gel.
Konum mu?
Evet.
Slash konum mu yazıyoruz?
Hayır tabii ki.
Yok yok. Bin.
Neredesiniz?
<laughs> Her şey Türk olunca abi.
Polis merkezinin üstünde.
Faruk bindim.
Abi adam geldi. Sıkın sıkın sıkın. Oha canlı bomba ya.
Oha patladı patladı patladı. Abi ölmüşüz lan anında.
Canlı bomba abi o. Ka Kayro adlı Türk Silahlı Kuvvetleri.
Yazıklar olsun, canlı bombaya denk geldik. Nerede oğlum o?
Sniper var mı?
Gitti oğlum gitti. Arkada birileri var. Faruk arkada birileri var. Öldürün onları.
Kim?
Geliyorum, yakınım.
Abi araçta bak araçta.
Geldim. Neredesiniz?
Berat geldi, tam buradayız.
Gel gel, gel Berat Berat silahlara dizil.
Beyler gelin çabuk gel gel, bankayı tutacağız bak bankayı.
Ali Baba kim oğlum? Bunlar kim oğlum?
Tara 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 polise tara.
Gel gel gel. Sıkın Halil Baba'yı sıkın Halil Baba.
Çabuk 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 gitti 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 gitti.
Ha Halil Baba bizden misin sen? Bizden bizden o bizden. Bizden.
Tamam okey, Ali Baba'yı sıkmıyoruz.
Halil Baba da bizden.
Abi hadi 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 hadi. Banka mı soyuyoruz?
Tamam tutun beyler tutun.
Bankayı ben
Bankayı tutacağız hayır bankayı. T S K geldi. Bomba attı kaçın.
Dur dur dur. Öldürüyoruz abi, öldürüyoruz öldürüyoruz.
aldım onu.
Of of of, bombalar patlıyor abi, bombalar patlıyor.
Çatır çatır hem de. Büyük kapı.
Arkanızda
Kaçamazsın kaçamazsın kaçamazsın. Öldün sen.
Tamam o da öldü.
Öldü işte, o da öldü.
Aldım hepsini.
Süslüyü de öldürün. Bu süslüyü de Berat'ı Berat'ı öldürüyor.
Tamam. Öldürün şunu. Hayır.
Kaç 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 tamam.
<laughs> Ezdi beni ya.
Bana geldi biri geldi onu da öldürün.
Ya ezdi beni adam.
Dur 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 abi, kaçmasın o, kaçmasın.
Arabanın altında patladı.
Bu kim? Lan Enes kaç oradan.
Kaçmasın o, kaçmasın.
Ben aracın oradan uzaklaşın.
Abi dur dur dur. Beyler silah almam lazım. Beyler silah almam lazım. Koruyun beni.
Al çabuk al. Gördün mü abi işte böyle isyan.
Oh efsane ya.
Bu güzel olur abi işte.
Üç kill aldım.
Bu güzel olur.
Tamam geleni öldürün abi.
Kaç kill aldın?
Büyük ihtimal bunlar bize gelecekler.
Üç kill. Nerede?
Ne tarafta?
S K gördüm galiba orada.
Yakın durmayın da.
Aynen.
Abi aralıkta duruyoruz şu anda.
Abi bak slash zil ya sil canın çok az.
Patlasın.
Tamam, aldım onu. Sıkıntı yok.
Alın yani.
Ba- Dur abi, başka silah da alayım ki.
Köşeleri pusun da.
Başka silah da alayım ki.
Özgür Reis diye biri geldi.
Saldırdıkları zaman sıkıntı olmasın.
Sıkın ona.
Önüme geçme salak.
Tamam gitti. Sıkıntı yok. Teğet geçiyor abi.
Polis geliyor.
Bu kim Faruk ya? Tornado mu ne falan. Öldürdü beni.
Nasıl?
Arabayla eziyor adam.
Geldim geldim geldim. Var mı orada birileri?
Öldüm.
Abi gel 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 abi.
Aha öldür. Ezdim seni.
Büyük sen öldüm ben de. Öldürüyorlar abi hepimizi.
Öldürdüm abi, dur.
Faruk gel, Faruk gel, Faruk gel. Ekip aracı gel gel gel.
Oğlum.
Dur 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 abi, dur dur dur.
Tamam.
Şu an ateş ediyoruz abi, dur.
Bas gaza. Bas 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 bas. Abi biz desteğe geliyoruz. Sayısır.
Abi ben tek kaldım şu an burada.
Tut abi orayı.
Halil Baba'yla kaldım.
Geliyoruz.
O ne ya?
Öndeyiz önde çok az kaldı. Berat hadi.
Ben yine gittim ya.
Polisi yere düşürdüm. Sıkın ona.
Çık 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 dur, dur, bir daha düşürüyorum. Bir daha düşürüyorum. Durun.
Düşür onu.
Düşüremedim. Sıkın ona, sıkın.
Sıkın onu. Tamam o gitti.
Öldü.
Polis var, hapis atıyor beni.
Arkada polisler var.
Öldürün. Öldürün, öldürün. Gittim.
Çabuk koşun koşun. Berat'ı polis attılar.
Tamam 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 tamam.
Berat'ı attılar.
Berat'ın arkasında. Berat'ın arkasında.
İki polis onları sıkın.
Şu Berat'ın arkasındalar.
Abi beni de teslimlediler. Koşun koşun çabuk.
Çabuk abi, dur dur dur. Beni de tezladı. Beni de tezladı.
Çabuk çabuk. Çabuk. Döveniz tamam güzel. Döveniz öldürdü.
Öldüm, evet, hapisteyim. Beratcan?
Kefalet abi. Slash kefalet O D.
Ben gittim.
Hayır abi, yeter bu kadar. Tamam. Berat ne haber kanki?
Dur.
Adama bak, adama bak. Adam
Beysem bitti abi.
<laughs>
dur sana sana ha?
Tamam baş. Polisler. Polisler çok güçlü.
Bak.
Ha? Al sana ha? Ne oldu Berat?
Ne oldu?
Görüşürüz adamım.
Hadi.
Ağla.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şöyle güzel bir SAMP videosu oldu diye düşünüyorum. Evet, fotoğrafımı çek benim.
<laughs>
Çek soldan çek soldan, sol profilim iyidir.
Evet bakacağım.
Evet, güzel bir like patlaması gelsin arkadaşlar. Şöyle bir e, abone kazanabilmemiz için, aynı zamanda izlenme kazanabilmemiz için de Facebook sayfanızda videomuzu paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Ee, görüşmek üzere. Ben yine hapse gidiyorum çünkü.
Hapisten suçlu.
<laughs> Asfalık.